Kusura bakma değil mi hocam? Kepçe gelecek, ben orman yolunu çektireceğim.
Tamam abicim, Allah razı olsun. Teşekkür ederiz abi.
Senden de hocam.
Sağ ol abi.
Allah bana kadar rahmet etsin.
Amin. Sağ olun hocam. Allah razı olsun.
Allah mekanı cennet etsin.
Sağ olun abicim, teşekkürler.
Kapıyı hızlı ört abi.
Açayım bir.
Açman lazım.
He. Arabam var orada da. Şoför orada herhalde. Ambulans mı gidiyor? Buradan belediye geçmezdi. Şey, dolmuş.
Nereye?
Buradan aşağı hiç.
Nereye abi?
Şey diyorum, dolmuş buradan hiç geçmez. Nereye gidiyorsa mavi dolmuş diyorum.
Ha. Demek ki bugün normal boş çalışmıyor.
Buradan aşağı. He, he.
Bak bak bak. Adamı görüyor musun?
Evet. Emekli İmam Hatip Mehmet Ateş'in annesinin cenazesindeyiz.
Evet hocam.
Mezarlığa gidiyoruz. Evet hocam, tekrar başınız sağ olsun.
Sağ olun hocam. Allah razı olsun.
He, bir tanıyalım sizi bakayım.
Dostlar sağ olsun. Ben emekli Mehmet Ateş. En son Zoğalı Çukur'dan emekli oldum hocam.
Evet.
32 yıl hizmetimiz oldu.
Evet.
Annem diye met etmiyorum. Herkes şahit buna. Allah kana kana rahmet eylesin.
Evet.
Bir kimse bir yolculuğa çıkarken yanında bazı zaruri ihtiyaçlarını hazırlar.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Mesela çamaşır, temizlik malzemesi, şudur budur falan bir valizini hazırlar.
Evet.
Ve gittiği yerde ona lazım olacak çünkü, değil mi?
Evet.
Şimdi annem de bunu herkese şahit, çok şükür. Annem o valizini, o hazırlığını yaptı. Benim gözümde öyle.
He, ben hazırım dedi yani.
Çantası dolu gidiyor yani. Çok şükür.
He. Ne güzel.
O konuda kalbi mutmain yani. Allah kana kana rahmet eylesin.
Evet. Kaç yaşındaydı annen?
Annem 85'in üzerindeydi.
85'in. Baban da daha önce
Babam bir yıl bir ay var tam aralarında mesafede.
arasında. He.
Geçen sene 9. ayın 28'inde vefat etti.
Evet.
Annem de bugün 10. ayın 28'i. Bir yıl bir ay var aralarında.
Evet. Sağlık durumu nasılydı?
Çok şükür yaşına göre iyiydi.
Evet.
Son 3 gün içerisinde işte düştü artık.
Namazı kıldık geliyoruz.
Yani gün saat doldu.
Evet.
Her şey bir bahane.
Tamam, tamam.
Yapacak bir şey yok daha ondan sonra.
Yapacak bir şeyim yok. Evet.
Kaç kardeşsiniz siz?
Biz oğlan 3, 4 de kız var. 7 kardeş idik.
Maşallah he.
Birisi rahmetli oldu ablamın. Şu anda hayatta olan 3 kardeş, 6 tane olmuş oluyor.
Evet. 3. He, ben Ramazan'ı biliyorum, seni biliyorum. Başka kim var daha?
Bir de Salim var, en büyük abimiz.
He, o nerede?
O da bir sağlık konusunda bir ameliyat oldu, gelemedi.
He, o yetişemedi buraya.
Buradan yetişemedi, şey yapamadı.
He.
Onun için
Namaz kıldıran?
Ramazan abim işte benden büyük.
Ramazan abin idi.
Evet.
İşte böyle.
Evet. Hayat bu işte.
Hayat bu.
Sonuç bu.
Doğduğumuz gün ölüme adayız. Her an için hazırlıklı olacağız.
Aynen, aynen.
Annenin günü de bugünmüş.
Evet, evet.
Bugün de 28 Ekim 2021.
Evet. Rabbim gani gani rahmet eylesin.
Günlerden Perşembe.
Bütün geçmişlerimize Rabbim gani gani rahmet eylesin.
Amin. Amin, amin.
Şurada yatan bütün merhum ve merhumelerine Allah gani gani rahmet eylesin.
Evet. Burada mezarlık yeri var herhalde.
Evet, aile mezarlığımız var.
He, herhalde köye gitmiyor.
Yok, köyde kimsemiz kalmadı.
He, kalmadı.
Babam da zaten burada.
Genellikle bazen cenazeleri köye götürürler de.
Ha, işte köyden ayrılalı çok olmuş.
He, nasip meselesi. Evet, evet. Kaç yılında gelmişler ki Erbaa'ya?
Şimdi 76'larda.
He, 76'larda.
Evet, evet.
Sağ ol hocam.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Mezarlığa da aşağı yukarı geldik.
Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Seyrantepe'ye de yakın herhalde. Seyrantepe'de mi bura?
Seyran.
Evet.
He he. Evet, bayrak görünüyor orada.
Hocam
Bu kapı
İleride,
ileride değil mi?
ileri herhalde.
ileride, ileride. İleride en sonunda hemen o da şeyde. Büyük dönersin.
Erbaa ayağımızın altında. Burada dinlenme yeri, piknik yeri var. Seyrantepe.
Burada mı yoksa?
İleride muhterem. Daha araçlar var ya ileride.
He.
Orada.
Seyrantepe'ye tam yakınmış. Güzel yer mezarlık. Esnaf odası, hatıra ormanı. En tepesi Erbaa'nın daha bura. Erbaa ayağımızın altında.
Az abi çevir.
Hı, tamam. Fazla da gitme. Gerçekten Seyrantepe'nin yanında burası da çok güzelmiş. İnsanın yatası geliyor. Manzara güzel. Hemen Seyrantepe burada zaten.
Dönün arkadaşlar, dönün. Ters geliyor.
Şöyle bir Erbaa manzarasını çekek bakayım.
Çamlar bize ait abi, çamlar.
Büyük çamlar.
Beni abiye defnedersiniz ha.
Nereye? Bak vasiyet oluyor. Ha yerini aldın mı?
Yeri mi bura? He.
Nere nere? He.
Bura mı?
Yabancılık çekme. Şuradan aşağı buraya doğru gidiyor işte. Şu çamların olduğu yer, çamların olduğu
Köy istemiyor mu köy?
yer. Yok.
<laughs> Oldu.
Köyü seviyorum da bura daha yakın ya.
He. Bura kışın bile üşümezsin burada hem de bak hala.
Buraya dua eden çok burada. Yok.
Hocam.
Efendim.
Kışın bile üşümezsin, hemen güneş vurur buraya.
Tabii tabii.
Hı hı.
Allah'ın izniyle.
Ha burası mı? Güzel.
He, burası şu ağaçların olduğu yer.
He. Yerin güzelmiş.
He.
Üşümezsin kışın, üşümezsin. İşte böyle. Evet Bekir Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hüseyin Ateş yer almış ha buradan. Yeri bir güzel ki.
Sen de hoş geldin.
He, hoş bulduk. Hemen ha şu ağacın aha orası.
Çok güzel.
Kışın bile üşümez adam burada. Şöyle Erbaa'yı bir çekelim. Canım babamız demiş. İşte bura. Karşılarda Erbaa. Manzara şahane bura. Şöyle bir gidelim.